Selam arkadaşlar. Bugün Subway Surfers tarzı bir oyun oynayacağız. Çok güzel. Hemen başladık oyuna. Atlar atlamaz böyle zıplaya zıplaya trenlerin üstünden koşup koşup Roblox altınlarını toplayacağız arkadaşlar. Şimdi arkamızda da bir tane polis var. Aman dikkatli olalım. Trenler geliyor. Biliyorsunuz zaten bu Android'de bu tarz oyunlar çok fazla. Android oynayanlar özellikle bilir. Bir de bunu Roblox'a yapmışlar. Biz de bunu oynayalım dedik. Bakalım nasıl, eğlenceli mi? Baya güzel ama şimdilik iyi gidiyorum. Evet. Baya iyi gittik. Evet, altınları topla topla topla. Hop, arkamızda da polis var. Çarpmamaya dikkat edelim. Aman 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 aman. Vagonlar geliyor. Şu vagonlara dikkat. Ah! Allah geldi, polis geldi. Polis geldi. Hayır ya, yakalandım. Yakalandım. Tüh. Ya tüh, çok kötü. Evet, çok acemiyiz arkadaşlar. Şu anda çok az bir puan aldık. Bir daha başlıyoruz. Hadi bakalım, bir daha baştan başlayalım bakalım nasıl bir şey olacak. Tamam, kovala beni, kovala, gel. Gel seni yaşlı polis seni. Ben şuradan bir atlayayım. Bakalım yakalayabilecek misin sen beni? Evet arkadaşlar, bu sefer daha dikkatli olacağım. Bu arada arkadaşlık isteği atan herkese teşekkür ederim. Hepinizi eklemeye çalışıyorum arkadaşlar. Bayağı da bir arkadaşım oldu Roblox'ta. Siz de ekleyin, beraber oynayalım. Ama oynayacağınız zamanları bana haber verin. Yazın, tamam mı, yorumlarda. Çünkü bütün yorumlarınızı okuyorum ben. Orada hep beraber oynayabiliriz. Şimdi şöyle oynamak istediğim oyunları da yazın. Bu oyunu istemişsiniz mesela. Bir arkadaşımız istemiş. O yüzden oynadım bunu. Bayağı da keyifli, zevkli. Evet, şöyle kaçalım. Dikkatli bir şekilde diğer vagon geliyor mu? Geliyor. Oh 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 oh. Süper. Bayağı bir mesafe kat ettim. Arkadaşlar bu arada videomuza şöyle güzel bir like atmayı unutmayın, tamam mı? Herkes videomuzu beğensin. Böyle daha çok Roblox oyunu oynayalım. Evet. Ya da istediğiniz başka oyunlar varsa tabii ki onları da oynayabiliriz. Oo, süper. Uçuyorum. Rokete bindik. Gidiyoruz. Sırtımıza roketi taktık. Şu yukarıdaki bütün altınları toplarsam. Oh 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 oh. Vallahi çok az bıraktım ha. Bayağı iyi topladık. Oo, zıplama şeyi de varmış. Onu da alalım. Şöyle zıplayayım. Dikkatli bir şekilde. Umarım vagonlara çarpmam. Vagon gelirse üstünden atlayacağım. Neyse, altınları alamadık ama idareten gidiyoruz arkadaşlar. Oo, bir tane de anahtar çıktı. Süper. Bu anahtar ne işe yarıyor arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakayım. Anahtarın ne işe yaradığını ben bilmiyorum. Hadi bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi videoya da güzel bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoppa. Bayağı iyi oynuyorum bakın sizin için ha. Oo, tekrar ayakkabı geldi. Allah, polis geldi. Polis geldi, geldi, geldi. Kaçalım ondan. Hop. Oh be. Sen gelene kadar polis amca. Oho. Ben buraları geçerim. Aha, ayakkabı gitti. Evet, bayağı ilerledim arkadaşlar bu sefer. Bakalım nasıl olacak. Umarım yanmam. Umarım yanmam. Bayağı da altın topladım. Oh. Oh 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 oh.
Of. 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 Çok zor. Çok zor. Vallahi geçtim. Billahi geçtim de polis geri geldi. Polisten kurtulmam lazım. Evet. İşte budur. İşte budur. Oo, iyice hızlandı arkadaşlar. İyice hızlandı. Roblox'ta uçuyoruz. Koşuyoruz. Şöyle. Oh. Ah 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 ah. Alıp Allah geldi polis. Polis geldi. Bayağı iyi gittim. Bu sefer bayağı deli oynadım ha. Vallahi çok iyi oynuyorum. Bence iyi oynadım arkadaşlar. Siz ne dersiniz bilmem. Umarım burada bir hata yapmam. Aa, altın alamıyorum burada da ya. Vallahi altın alamıyorum. Aha, aldık azıcık bir şey de trenlere dikkat etmek gerekiyormuş. Of, aha, roket. Roket işte budur. Olay budur. Burada da altınların gözüne vuracağız. Hadi bakalım benden iyi oynayanlar yorum yazsın bakalım. Benim kadar geçebiliyor musunuz? Öğrenelim bakalım arkadaşlar. Evet şimdi şunu da... Allah ya, tüh ya, çarptım ya, yakalandım. Bayağı da iyi oynamıştım ha. Bu sefer bayağı 584 altın toplamışım. Hadi bakalım. Bir elle atalım bakalım. Polis beni yakalayabilecek mi gene? Ya çok kötü çarptım ya. Vallahi çok kötü çarptım ya. O kadar da güzel oynamıştım arkadaşlar. Nazar değdi ya, nazar değdi. Ama like atmıyorsunuz. Beğenmediğiniz için videoyu güzel oynayamıyorum. Hadi bakalım. Şöyle güzel bir like atın. Ve biz de şu bölümleri şöyle güzelce geçelim arkadaşlar. Çok iyi geçtim. Oo, ileride gene mıknatıs var. Onu alayım hemen. Bu mıknatıs bütün altınları topluyor burada. Süper. Şansıma da hiç altın yok ha. Zaten alabileceğim altınlar varmış. Vay arkadaş. Hadi bakalım şu ileriye kadar gitsin bari. Yetişir mi oraya? Oh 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 oh. Bitti. Bitti. Bayağı altın çıktı be. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Gelsin altınlar, gelsin altınlar. Şu trenler gelmesin de trenlere gıcık oluyorum ya. Hep çarpıyorum onlara. Aa, tekrar ayakkabı. En sevdiğimden. Hoppa. Bakalım burada ne kadar altın toplayacağım arkadaşlar. Keşke multi'de oynansa. Multi oynansa çok güzel olurdu. Yani eşle oynardık bunu beraber sizinle. Hoppa. Aha, gene geldik en sevmediğim bölüme. Ben bu bölümü hiç sevmiyorum. Çünkü hep çarpıyor trenler bana. Bak gene geliyor. Nereden geliyorsun tren? Yokluktan mı geliyorsun ya? Aha, roket. İşte budur olay. Olay budur. Şimdi gözüne gözüne vuracağız altınların. Bir tane bile bırakmayacağım. Ama birkaç tane kaldı galiba. Evet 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 evet. Alalım alalım alalım. Mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Oo, az kalsın trenin gazabına uğrayacaktım. Vay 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 vay. Hayır. Of, polis polis polis. Allah Allah Allah, kaç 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 kaç. Gene geldi bu polis ya. Gözünü sevdiğimin polisi. Allah'ım ne kadar zor. Parmaklarım ağrıdı arkadaşlar. Oh. Sanırım bayağı bir bölüm geçtik. Bir öncekinden daha iyi oynadım galiba bu sefer. Oo, sol taraftan sol taraftan geliyorlar. Şimdi sağa. Of of, dikkatli olmalıyız. Allah.
Allah Allah Allah, aklım çıktı, aklım çıktı, geldi polis. Polis amca güle güle, senden kurtuluyorum. Tekrar roket aldım çünkü. İşte budur. Oo, sanırım arkadaşlar oyunda birinci ben olacağım ha. Bayağı iyi gittik. Evet, altınları kaptık. Oh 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 oh, yarasın tosunuma. Şuradakileri de alırsak efsane ötesi bir şey olacak. Aha, ayakkabı. Hoppa. Oo. Aman Allah'ım. Aman tanrım. Aman tanrım. Çok zor. Uf, aşağı düştüm ya yanlışlıkla. Neyse, sıkıntı yok. Şu yukarıdakileri almayacağım. Evet, direkt bunları alacağım. Arkadaşlar iyice hızlandık. Bakalım bu sefer ne yapacağız? Umarım yanmam. İnşallah yanmam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Like atın, like. Beğeni gelsin. Beğeni gelsin, güzel oynayayım. Hadi bakalım. Beğeni istiyorum. Evet, güzel oynuyorum galiba. Bayağı iyi gittik. Başım döndü. Şu anda çok hızlıyız. Of of. Of. Allah, yavaş be. Yavaş koçum, ne yapıyorsun? Lan dur. Hayır hayır. Oh, çok hızlandı bu. Çok hızlandı bu. Hayır. Of ya. Çok hızlandı ya. Çok hızlandı ya. Tüh, olacak şey değil arkadaşlar ya. Olacak şey değil ya. Neyse, 607 rekorum var, tamam mı? 607 tane altın toplamışım. Tamam arkadaşlar, bu sefer var ya skorumu geçeceğim. Hadi bakalım başlayalım Block Servers'ta. Bakalım kazanabilecek miyim? Bu sefer beni yakalayamayacaksın polis. Ya çok kötü oynadık ya. Az evvel biraz daha dayansaydım galiba baya bir altın toplamış olacaktım arkadaşlar. Bakalım sizin skorlarınız ne? Siz de skorlarınızı yazın. Bu oyunu oynayın, tamam mı? Skorlarınızı merak ediyorum. Bakalım benim kadar iyi oynayabiliyor musunuz? Evet, iyi oynayanlar yorumlarda kaç puan aldıklarını yazsınlar. Ben de onları bir göreyim bakayım. Kim daha iyi oynuyor öğreneceğiz. Oh, geldi böyle en sevdiğim şey. Mıknatıs. Bu mıknatısla bütün altınları hop toplayacağım da altın yok ki piyasada. Hadi bakalım. Bu sefer inşallah iyi bir oyun çıkaracağız arkadaşlar. Rekorumu geçeceğim. 600 küsür altın aldım. Konuşamadım. 600 küsür altın aldım. Bu defa onları daha da arttırmaya çalışacağım. İnşallah 700'e çıkabiliriz. 700'e çıkarsak efsane olur. İşte güzel bir ayakkabı. Bu ayakkabıyı hemen alayım ben. Hop, şu bir. Şu iki. Aman aman, çok zıplıyorsun ya. Çok zıplıyorsun burada ya. Evet, şöyle yapalım. Vallahi hızlanmadı arkadaşlar. Bitti. Bitti, ayakkabı bitti. Evet, gel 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 gel, gelin bakalım trenler. Üçer beşer gelin. Aman aklımı aldılar, aklımı aldılar. Az kalsın yapışacaktık. Oh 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 oh. Roket. Versin roketler altınları arkadaşlar. Gene roket çıktı. Şansıma çok seviyorum ben bu roketi. Bu sefer bayağı bir altın toplayacağım. Kimse beni durduramaz. Evet, çok iyiyim. Oo, anahtar. Süper. Hemen şöyle yapalım. Atla, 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 atla. Oo arkadaşlar geçtim galiba ha. Bayağı bir altın alacağım. Vallahi rekorumu geçtim gibime geliyor. Ay, altınları kaçırmayalım. Altınları kaçırmayalım. Kaçırma, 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 kaçırma. Süper abi, süper. Oh.
Bayağı aldık ha. Aman aman aman, hızlanma başladı. Hii, hızlanıyoruz. Ne olur. Aa, ayakkabıymış. Alayım bari. Hadi seni mi kıracağım? Ayakkabı. Ayakkabıyı pek sevmiyorum ben arkadaşlar ya burada. Hiçbir işe yaramıyor. Böyle tam gereksiz noktalarda çıkıyor bir de böyle. Ha bak şu güzel. İşte budur. Bak şimdi bütün altınları ortadan ortadan gideceğim ve alacağım. Oh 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 oh. Gel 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 gel. Gel abi gel. Gel skor gelsin. Gelsin skor. Umarım o trenli bölümlere geçmem diyecektim. Gene geldi. Gene geldi. En nefret ettiğim trenler. Aman aman aman. İyice hızlandık. Hadi bakalım puanlar gelsin. Hadi videoya çok güzel bir like gelsin arkadaşlar. Hadi bakalım. Like butonunu kıralım. Like butonunu gömçürtelim. Çünkü çok güzel bir puan alacağım. Aha, nerede? Aha burada. Ya bir sağdan bir soldan geliyor. Ortadan gelmiyor Allah'tan. Bir de ortadan gelseydi ayvayı yemiştik. Vallahi billahi. Of, iyice zorlaştı arkadaşlar. Artık gözüm görmüyor resmen. Vallahi çok hızlı davranmam lazım. Hop. Oh be. Oh be. Trenlerden kurtuldum. Hemen rokete bindim. Arkadaşlar sanırım rekoru kıracağım. Kimse benim kadar iyi oynayamayacak. Evet. Bütün rekorları alt üst ettiğimi düşünüyorum. Evet evet. İşte budur. İstediğin kadar hızlan tren. Tren bozuntusu. Gel lan. Gel lan. Gel lan, inadına gel. Hayır. Olamaz ya. Olamaz. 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 Oh, oh 744. Süper arkadaşlar, 744 tane toplamışım. Hadi bakalım siz de puanlarını yazın ve kimin birinci olduğunu hep beraber karar verelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.